Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak, Celali Tuning ve Celal Garage'ın bugünkü misafiri. Karşınızda 1.16 BMW E87 kasa kodlu. Biz bu aracı ne için aldık, neler yapacağız hemen sizlere onlardan bahsedeyim. Aracımıza komple cam film uygulayacağız arkadaşlar. Onun haricinde orijinal multimedya ekranını uygulayacağız. Hemen sizlere orijinal halini göstereyim. Uygulanacak cihazı göstereyim. Orijinali burada bu şekilde. Bir teyp, bir ekran yok vesaire. Burada bir ceplik var. Biz bu cepliği söküp buraya orijinal bir multimedya ekran uygulayacağız. F kasalara geçiş yapmış gibi olacak araç. Onun haricinde bir iDrive butonu ekleyeceğiz arkadaşlar. Teypten koordine yapabileceğiniz. Şimdi montaj aşamasına geçiyoruz. Montaja geçmeden hemen önce aşağıda kanala abone ol butonu var. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız memnun oluruz. Hep birlikte görelim bakalım nasıl bir multimedya dönüşümü olacak. Arkadaşlar BMW multimedya montajımızı bitirdik. Bu aşamaları detaylı bir şekilde sizlere gösterdik. Gelin hep birlikte cihazımızı tanıyalım. 4 GB RAM, 64 GB dahili hafızaya sahip, kablosuz CarPlay'li bir ürün arkadaşlar. 2 yıl garantili, 8 çekirdek. Şu an Apple CarPlay menüsündeyiz. Şöyle göstereyim sizlere. Kablosuz CarPlay arkadaşlar. Spotify, Google Maps, Yandex Navigasyon. Gayet kaliteli Full HD bir görüntüsü vardır. Araba dediğimizde cihazın kendi menüsü. Ekstra buraya bir iDriver menüsü ekledik arkadaşlar. Yeni kasa BMW'de olduğu gibi joystick ekledik. Buradan da ileri geri, radyo, telefon, mod vesaire hepsini görebiliyorsunuz. Burada aracın dash kurulu var arkadaşlar. Yani araç bilgilerini gösterir, motor devreni gösterir. Tablo açtığınızda onu gösterir. Burada işte farklı renk seçenekleri var. İstediğinizde böyle bu şekilde kalabiliyor. Direksiyondan kontrol panelimiz çalışır. Şöyle hemen bir müzik açalım. Buradan ses açıp ses kısıp müzik atlaması yapabiliyorsunuz. Yine alt panelden de bütün tuşlarımız aktif bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Geri vitese taktığımız araçta kamera yoktu. Kamera ekledik. Orijinal sensörler burada görebilir. Direksiyon açısal çizgilerimiz çalışır arkadaşlar. T'ye aldığımızda yine cihazın kendi menüsüne geçebiliriz. Gayet hızlı, akıcı, güzel bir cihaz. 4 RAM 64 hafızalı. Burada Android menüsü var arkadaşlar. Netflix, işte televizyon uygulamaları, Apple CarPlay, YouTube, Yandex Navigasyon, Google, Google Maps gibi bütün internet uygulamaları cihazı bu şekilde Wi-Fi'ye bağlayarak buradan internet verip hepsini kullanabiliyorsunuz.
2 yıl garantili bir üründü arkadaşlar. QLED ekran müşterimize hayırlı olsun. Montajımız bitti arkadaşlar. Siz de 2 saat öncesinden randevu alarak bu ürüne sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Tüm Türkiye kargo ile gönderimini sağlıyoruz. Trendyol hepsi burada N11 ya da www.celaltuning.com adresinden ürünlerimizi temin edebilirsiniz. Gönderdiğimiz il ve ilçedeki montaj ustalarına sizlere yönlendirme yapıyoruz. Orada yardımcı oluyorlar. Burada ücretsiz montaj imkanı ile ürüne sahip olabiliyorsunuz. Tüm sosyal platformlarda Instagram, TikTok, YouTube, Facebook, Celali Tuning ya da Celal Garaj olarak yaptığımız işlere bakabilirsiniz. Komple bunların body kit dönüşümü, led far, led stop dönüşümü vesaire hepsi mevcut arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Tüm detaylı bilgi, teknik bilgi, fiyat bilgisi için telefon numaramı paylaşıyorum. 0545 540 44 65. Bu numaradan bizzat benimle görüşüp tüm detaylı bilgiyi alabilirsiniz. Sizce BMW E87 bir kasa multimedya montajımız nasıl oldu? Aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bizle kalın, hoşça kalın ama multimedyasız kalmayın.